Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, barış çiçeğimiz ile ilgili birazcık sohbet edelim istedim. Barış çiçeğim biliyorsunuz yaz kış açıyor sevgili arkadaşlar. Bunu sizlerle ara ara farklı videolarımda paylaşıyorum. Öncelikle şöyle barış çiçeğimizin gün ışığı almasını sağlıyoruz. En önemli faktörlerden bir tanesi budur. Barış çiçeğimiz gün ışığı alacak sevgili arkadaşlarım. Bu şekilde pencerenizin önüne koyunuz. Güneşe maruz bırakmayınız. Gün ışığı aldırınız. Onun dışında gördüğünüz gibi sürekli açıyor dedim maşallah. Bakın bol bol tomurcuklarımız var. Bol bol yavrularımız var arkadaşlar bakın. Barış çiçeğim beyaz açıyor, sonrasında yeşil oluyor diyen sevgili arkadaşlar, bu çiçeğin cinsindendir. Sizlere bakın örnek olarak göstermek istiyorum. Bu yorumu, bu soruyu çok alıyorum. Şimdi barış çiçeğimiz tomurcuklanıyor. Evet. Beyaz bir şekilde açıyor. Bakın bu beyaz bir şekilde aynı bunun gibi kocaman olacak ama beyaz olacak. Sonrasında günler geçtikçe bu çiçek yeşerecek sevgili arkadaşlarım. Böyle bu beyaz olan yerleri yemyeşil oluyor. Tıpkı yaprakları gibi. Bakın burada da var. Beyaz oluşuyor. Sonrasında yeşile dönüyor. Bu çiçeğin kendinden oluşan bir şeydir. Çiçeğin cinsinden daha doğrusu. O yüzden bir sorun yok. Sonrasında zaten kuruyor, düşüyor. Tekrardan tomurcuklanıp tekrardan çiçek açabiliyor. Bunda bir sorun yok. Sonrasında çiçeklerimin uçları kuruyor. Bakın benim de var. Uçları kuruyan barış çiçeğimin. Çok aşırı değil. Evet, çok aşırı vardı bir ara. Onları yok ettim sevgili arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi. Şimdi sadece minicik uçlarında kaldı. Bunu nasıl yaptım? Sizlere birazdan bununla ilgili bilgiler vereceğim. Toprağımız bol yavru vermesi için eğer ki barış çiçeğinizi çoğaltmak istiyorsanız bu şekilde bakın, bu barış çiçeğimi ben bundan çoğalttım biliyorsunuz. Videom var. Çok güzel oluştu. Gayet güzel çiçeğiyle toprağı ile uyum sağladı. Çiçeğimiz gördüğünüz gibi yeni yeni yapraklar veriyor. İnşallah kocaman olacak. Bunun gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 saksı yaptım arkadaşlar. Videom var. Daha önceki videolarımda izlemek isterseniz sayfama girip aşağı doğru kaydırın. Oradaki çoğaltma videomu izleyebilirsiniz barış çiçeği ile ilgili. Barış çiçeğimizin toprağı.
Barış çiçeğimize en önemli faktörlerden bir tanesi toprağını şöyle haftada 2-3 kere kabartın. Nasıl mı? Çok basit. Alın elinize bir küçük kazma ya da bir kaşık diyelim. Onu kabartın arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Hani böyle bahçelerde, tarlalarda bitkilerimize, sebzelerimize topraklarını kabartıyoruz ya arkadaşlar. Hani çapa yapıyoruz diyoruz da onlara eskilerden annelerimiz falan yapıyordu. Onun gibi düşünün. Bu şekilde toprağını kabartın. Haftada 2 kere falan. Her bir tarafından. Bu çiçeği nasıl bitkilerde, sebzelerde bu şekilde yapılıyorsa çiçeklere de yapılıyor arkadaşlar. O yüzden bu şekilde kabartın. Hem güçleri köklensin hem toprağı yenilensin, tazelensin. Nasıl tazelenecek? Sonrasında içerisine kabarttıktan sonra şöyle etrafına vitaminler vereceğiz. Nedir bu vitaminler? Öncelikle toprağımız kendi hazırladığımız toprak olacak. Biliyorsunuz bunu her zaman söylüyorum. Yine de söyleyeceğim. Onun dışında vitaminlerimiz var. Mesela bu çiçeğime uçları kararıyor diye, açmıyor diye, özellikle uçları kararıyor diye aspirinli su çok veriyorum. Ayda bir kere. Bu aspirinli sudan çok bahsediyorum. Halen daha yorumlar alıyorum. Mesela ne kadar miktarda, nasıl aspirin? 1-2 litre suyun içerisine bir tane büyük aspirini koyuyoruz. İyice karıştırıyoruz. Ayda bir kere bu şekilde toprağımızın etrafında geziyoruz. Yavruları çoğaltmak istiyorsanız bu şekilde kökünden çıkartıp toprağı ile beraber kırmadan, diğer çiçeklerin filizlerini kırıyoruz ama bu öyle değil. Bunu toprağı ile beraber çıkartıp sonrasında farklı bir saksıya farklı bir toprak ile ekebiliyoruz arkadaşlar. Çok da güzel tutuyor. Onun dışında hiç barış çiçeğiniz açmıyorsa, ne yaptınız ne ettiniz açmıyorsa size tavsiyem var. Bu da güvercin gübresidir. Bunu denediniz mi? Barış çiçeğiniz açmıyorsa, aspirin veriyorsunuz, diğer vitaminler veriyorsunuz, yine de açmıyor. Bir de güvercin gübresini deneyiniz. Çok fazla aşırıya kaçmadan, çok fazla aşırıya kaçan her gübre, gübre diyorum onlara biliyorsunuz arkadaşlar, hayvan gübresi, affedersiniz, yakma yapabilir çiçeğimizi. O yüzden çok az bir miktarda, yani 2 ayda bir suyun içerisine şöyle bir avuç diyelim güvercin gübresini karıştırıyoruz. Dilerseniz o suyu Böyle toprağın etrafında gezdirin ya da güvercinin gübresini ufalayıp da toprak ile karıştırıp verebilirsiniz. Bu ne işe yarayacak? Bu barış çiçeğimizin açmasını sağlayacak. Daha gür, geniş olmasını sağlayacak ve bol bol yavru verdirecek arkadaşlar. Biz de bu yavruları ne yapacağız? Bu şekilde saksılara çoğaltacağız. Barış çiçeğini çok seviyorum. O yüzden bir sürü barış çiçeği yaptım, ektim. Sizler de seviyorsanız, evinizin bir köşesinde dursun istiyorsanız bu şekilde güvercin gübresini verirseniz bol bol yavru verir. Siz de bunları çoğaltırsınız sevgili arkadaşlarım. Barış çiçeğimiz suyu sever. Barış çiçeği yetiştirenler bunu çok iyi bilir. Mutlaka ışık alması gerek. Ama direkt güneşe maruz kalmaması gerek sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz. Ama gün ışığı alması gerek. Şimdi sıcak yaz geldi sayılır. O yüzden haftada en az 3 kere su veriniz. Evet, gerçekten suyu severler. Susuz kaldığı zaman zaten kurumaya başlıyor yapraklarının uçları. Ve kendini bu şekilde salıyor. Soluyor daha doğrusu. Bir de yapraklarını yıkayabilirsiniz arkadaşlar barış çiçeğinin. Böyle suyun altında tek tek onları yıkayabilirsiniz. Ya da bir fıs fıs yardımı ile bu şekilde tüm yapraklarına fıs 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 su serpebilirsiniz. Evet, görüşürüz sevgili arkadaşlarım. Sizin de barış çiçeğiniz açsın, uçları kararmış yaprakları düzelsin ve bol bol yavru versin istiyorsanız suyunu eksik etmeyin. Gün ışığı aldırın. Vitaminler verin. Sizlere söylediğim vitaminleri. Evin içerisinde dursun. Sonrasında zaten kocaman oluyor. Görüşürüz sevgili arkadaşlar.